Hoppa, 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 hoppa. <laughs> Abi başlayalım istersen. Tayfa nerede? Biz de orada koşar geliriz. Dağları aşar, virajları döner, uçar gideriz. Bu nasıl bir maceraymış, sonu belirsiz. Kötülere bakın hele, gelmiş davetsiz. Evde 3 tane çocuk var. Dolayısıyla televizyonun başından kaldıramıyoruz. Hala hazırda büyükler olarak Rafadan Tayfa'nın müdavimlerinden olduk. Zaten eski mahalle kültürü olduğu için hepimiz çocukluğumuzu yaşıyoruz aynı zamanda. Çok da severek izliyoruz. Biz de bazen kaptırıp acaba öbür bölümde ne olacak diye böyle beklediğimiz anlar da oluyor aslında. Çok başarılı buluyorum gerçekten. Allah yolunuzu açık etsin. Süper bir proje. Ajanım arabam fiyakalı ama bize derler Ankaralı. Kazanan Rafadan olacak elbet, yolculuk etse de kapışmalı. Galaktik Tayfa'da bir Ankara oynaması okuduk. Kendi rekorumuzu kırmaya geliyoruz tabiri caizse. Kendi çocuklarım da çok fazlasıyla izliyor. Bütün arkadaşları da bekliyoruz.
Rafadan Tayfa'nın 3. sinema filmi Galaktik Tayfa sinemalarda.